Kalk lan. Kalk. Çık dışarı. Çıksana lan dışarı. Işık ışık diye karı gibi ağlıyordun lan. Al. Al sana ışık.
Sana anlatmak istediğim bir şey var Eyşan. Ömer nasıl öldü bilmek ister misin?
Oğlum. Aptallık etme. Bak bunlar koca kumarhane sahipleri. Senin gibi bitliye kaptırırlar mı lan o paraları? Söylemezsen seni de harcarlar, beni de harcarlar. Nereye sakladın? Sen bana söyle, ben de onlara söyleyeyim. İkimiz de kurtulalım. Heh.
Ben...
De bana de.
Ben bir şey yapmadım.
Bana küfür ettin ha! Devlet memuruna küfür ettin ha!
Ömer Uçar bu mu?
Ne olacak?
Ziyaretçisi var, ziyaret günüymüş.
Yok buna ziyaret miyaret. Hastaymış de. Başı ağrıyormuş de. Dur bir dur. Kimmiş buna gelen?
Nasıl yavrum, iyi mi benim? İyi mi? Ha, bir şey var mı? Mert oğlum bir şey söylesene.
İyi anneciğim. Gayet iyi.
Anne.
Ömer, iyi misin oğlum? Canım yavrum, iyi misin?
İyiyim anne. Gayet iyiyim.
Ba- bak sana bunları getirdim. İzin vermezler dediler ama sen sor gene de bir.
Yok anne, gerek yok.
Yok, orası soğuk olur. Bak iki, iki çorap üst üste giyersin.
Anne.
Ihlamur da getirdim.
Anne.
Ciğerlerin dolarsa, göğsün dolarsa kaynatırsın.
Anne.
Anne tamam. Sen onları Mert'e ver, o bıraksın.
Benim akıllı oğlum, benim aklı başında oğlum.
Babam nasıl? İyi mi? Biz Mert'le bir beş dakika erkek erkeğe konuşalım siz gitmeden.
Yavaş anne, geç geç.
Mert, bir daha annemi buraya getirme sakın.
Ama, ama abi...
Getirme dedim. Sen de gelme.
Abi...
Bak Mert. Dinle kardeşim. Başkasına anlatamam. Dinle. Benim başıma bir kaza gelmiş. Öyle düşün. Bir kaza geçirdim. Öldüm ben.
Abi ne diyorsun? Niye böyle diyorsun?
Bak Mert, ben yokum artık. Büyüyeceğim. Onlara sen bakacaksın. Ben yokum artık. Anladın mı? Bir daha gelmeyin buraya.
Abi sen yapmadın, ben biliyorum ama.
Şşş. Bırak artık.
Bırakmayacağım. Ben bulacağım yapanı.
Mert. Ne dediğimi duydun mu? Ben yokum artık.
A- ama abi... Abi gitme ne olur abi. Abi lütfen abi bizi bırakma. Abi.
Kanımızı akıttıklarında değil, umudumuzu kırdıklarında başlarız ölmeye. Ömer'in cezası müebbet değildi. Karanlık, koca bir çaresizlikti cezası.
Mümtaz Bey.
Meliha ne işin var burada?
Gelmedin yine yemeğe, ben geleyim dedim.
Yok. Mert'e söyle o getirsin bir iki lokma bir şey yeter.
Mümtaz Bey. Ömer'i görmeye gittik bugün. Babam nerede diye sordu hemen. Mümtaz Bey!
Duydun Meliha.
Görmeye gitmeyecek misin oğlunu? Oğlunu görmeyecek misin?
Gitmeyeceğim.
O senin oğlun. O senin Ömer'in.
Eve git Meliha.
Ama o yapmadı.
Duymadın mahkemede be kadın. Duymadın dediklerini. Benim oğlum bir hırsız. Benim oğlum bir katil. Duymadın mı?
Duydum. Ama o yapmadı. Ömer o. Eğer onun yapmadığını görmüyorsan sen benden daha körsün.
Şartla salıverme yasasından sonra yeşeren umutları bir kez daha. Haber bu.
Hadi başlayalım mı?
Tepe tepe harcayın.
Ö- önceden kararlaştırdığımız gibi paraları bir iki ay harcamayacağız.
Oğlum ne dedik? Bir şey harcamıyoruz demedik mi?
Ben ne zamandan beri senin oğlun oldum lan?
Geç ya bunları. Ben senin yüzünden hapse girmeyeceğim Ali.
Lan dünkü tüysüze bak. Islak karga.
Ali, Cengiz haklı. Aklımızı kullanacağız. Denizi geçtik, derede boğulmayalım. Sakin ol.
Ben bu çanta için ne yaptım biliyor musunuz? Adam öldürdüm, adam. Siz karı gibi konuşurken ben kan akıttım. Niye? Ha?
Sakin ol.
Senin gibi beş para etmezler bana sakin ol deyince çekebilmek için. Uzayın lan buradan. Beni arayan olursa da ben nah işte buradayım. Çıkarken arkanızdan kapıyı kapatmayı da unutmayın.
Ee, ne yapacağız şimdi? Ne? Sen de mi çekip gideceksin?
Bilmiyorum Cengiz. Bahar'ı hastaneye yatırmamız lazım. Belki yurt dışına falan götürürüz.
Tamam, götürelim. Eyşan, söz verdin sen bana. Benle kalacağını söyledin. O yüzden yaptım ben bu işi. Bir şey söylüyorum sana. Ne yani? Oyun muydu hepsi? Hadi canım. Sen de bana boş değildin. Eyşan.
Unuttun mu Cengiz? Her şey oyun.
Midem mi gene?
Üşüttüm herhalde.
Annen de böyleydi. Anlardım hamile olduğunu. Senin gibi böyle belini tutardı. Beli ağrırdı onun da.
Neler diyorsun ya baba?
Ömer'den mi?
Saçmalıyorsun. Yatıyorum ben.
Peki çocuk büyüyünce babam kim deyince ne cevap vereceksin?
Baba, rahat bırak beni. Ne istiyorsan yaptım. Rahat bırak beni!
Ne biçim konuşuyorsun sen? Ben senin babanım.
İstemiyorum senin gibi baba ya. Git, çık git hayatımdan. Çık git!
Gel buraya.
Ya bırak!
Güzelim, ben ne yaptıysam Eyşan'ım sizin için yaptım. Bahar iyi olsun diye yaptım.
Yalancı, çık!
Bak o çocuğa da bakarız. Teyzeni de yanımıza alırız. Biz bir aileyiz.
Değilim.
Namusumuzla iş yapar, geçinir gideriz. Sil gözünün yaşını artık. Ben hep yanınızda olacağım. İkinize de, üçünüze de, hepinize ben bakacağım bundan sonra. Hep beraber yanınızda olacağım. Ağlama. Ağlama, sil gözünün yaşını.
Geçti artık canım benim.
Birini çok sevdiğinizde, o sizi çok üzse de onun yanında ağlamak istersiniz.
Canım her şeyim. Üzücü kızım.
O size korkunç bir şey yapsa da onun kollarında teselli bulmak istersiniz. Birini çok sevdiğinizde size bin kere de yalan söylese yine de herkesten çok ona inanmak istersiniz.
Ömer.
Gitmiş. Her şeyini alıp gitmiş. Sadece şunu bırakmış.
Ömer bundan sonra yıllarca kırk kişilik bir koğuşta yattı. Gökyüzünü bir avlunun tepesinden gördü.
Nereye? Bir yere mi yetişeceğim? Acelen mi vardı? Hayrola? O ne be?
Bir şey değil.
Bu ne be?
Ver onu.
Paslı maslı bir şey.
Ver dedim.
Kimin bu? Anacığının mı? Anasının kuzusu. Sevgilinin mi?
Ya ver dedim.
Hop! Kıpırdama atarım ha. Aa, Allah söz dinledi ya. Çok istiyorsan vereyim bu uyduruk şeyini. Sen paraların yerini söyle. Ben vereyim.
Kaç kere söyledim. Ben yapmadım.
Lan gerizekalı herif. Hadi beni kandırdın. Bu gazinocuları kandırabilir misin? Sen bana söyleyeceksin, ben onlara. Herkes mutlu. He?
Bilmiyorum.
Keyfin bilir.
Bunlar insanı delirtir. Bu eziyet insanı içeriden çürütür. Ama bunlar öldürmedi Ömer'i. Ömer'i her şeye rağmen bitmeyen, her şeye rağmen dinmeyen, her şeyden güçlü, ölümden bile güçlü aşkı öldürdü.
Canım. Bahar.
Geldik mi?
Daha gitmedik ki, ne gelmesi şaşkın.
Yardım edeyim.
Cengiz. Ne arıyorsun burada?
Vallahi tam olarak seni.
Canım, sen iki dakika burada otur, ben hemen geliyorum, tamam mı? Sonra gideceğiz. Ne istiyorsun Cengiz? Anlamadın mı hala? İstemiyorum seninle olmak.
Yok, orasını anladım. Orası çok şey de. Sen beni tam anlamadın Eyşan.
Trenim kalkıyor. Hadi öpüşelim ayrılalım Cengiz. Bundan bir şey çıkmaz.
Gidersen ihbar ederim.
Ne?
Polise giderim.
Delirdin mi sen? Sen de hapse girersin.
Hı hı.
Hayatta yapamazsın böyle bir şey.
Alo. Bir ihbarda bulunacağım. Evet.
Delirdin mi sen, ne yapıyorsun?
Kaybetmeyeceğim seni. Gidersen her şeyi anlatırım.
Cengiz, zorla olacak bir şey mi bu? Sevmiyorum seni.
Ömer'i seviyorsun biliyoruz. O seni hak etmiyor. Ben ediyorum. Senin için cehennemi göze aldım ben Eyşan. O ne yaptı? Seni kazanmak için herkese harcarım ben.
Beni bile.
Seni bile. Seni ilk gördüğüm gün var ya, böyle bıcır bıcır konuşuyordun. Ama bir ben görüyordum seni. Gerçek seni. İşte bu dedim kendime. Hayatımın amacı bu. Nereye giderse gideceğim peşinden. Nereye giderse. En iyi dostumu yaktım. Umurumda değil Eyşan. Bir sen varsın. Millet aşkın güzel bir şey olduğunu sanıyor. Aşk şeytanın oyunu. Şeytanı bile alt ederim senin için Eyşan.
Seni...
Söyleme bir daha. Sakın. Lütfen. Seveceksin. Yemin ederim seveceksin beni. Sevdireceğim kendimi sana. Gel de yeter Eyşan. Gel de yeter.
Gel.
Ne bakıyorsun lan? Yamuk mu var?
Yok.
Nereye gidiyorsun lan sen? Selam veriyor, selamımızı almıyorsun. Dalga mı geçiyorsun sen bizimle?
Yok, duymadım.
Küfür mü etti lan bu? Kader günüm bugün. Konuştum konuştum. Yoksa...
Vur. Vur dedim. Söylemeyeceğim. Anladın mı? Vur şimdi.
Bunu mu aradın ha?
Kafayı mı yedin moruk?
Ne yapıyorsun? Ramiz Karaeski o.
Almayacaksın mı ha? Vaz mı geçtin?
Ramiz Bey, ayağının tozuyla bela mı arıyorsun? Burası sağmacılar değil. Burada benim borum öter. Alın şunu!
Çocuk burada kalacak.
Ramiz Bey, revire götüreceğiz, iyi edelim diye.
Ben onu iyi ederim.
Seninle işim bitmedi.
Gel yeğenim, ver elini.